Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Hasan Boğuldu Şelalesi'nden sesleniyorum. Burada sizler için güzel görüntüler çekip sizlerle paylaşacağım. Hasanboğuldu Şelalesi Kaz Dağları'nda bulunmakta. Aşağıya merdivenle iniş var. İndikten sonra derede e, serinlemek için oturanlar, yürüyenler var. Şimdi merdivenlerle Hasan'ın boğulduğu yere gidiyoruz. Eh be kardeşim Hasan, ne işin vardı buralara geldin de boğuldun buralarda.
Bildirimler geliyor, çekmiyor telefon, açılmıyor şey.
Benimki ben seni çekmeye buldum ben. İyi, fena sayılmaz. Merdiven karşıda bitiyor herhalde. Yok değil mi ormana giriş bir daha? <laughs> Oraya, oraya karşı tepeye çıkamaz mıyız? <laughs>
Belli bir yerden sonra tahta yürüyüş yollarını takip ederek Hasanboğuldu Göleti'ne sonunda ulaştım.
Hocam bir de dur bakayım aşağı.
Hasan Boğuldu'nun hikayesi de burada yazıyor. Emine ile Hasan'ın bir e, aşk hikayesinin ve hazin sonunu anlatıyormuş buralar. Şöyle zoomluyorum. Suya da girmeyeyim, girmedim demeyeyim. Girdim fakat sular acayip soğuk. Şu anda ayaklarımı hissetmiyorum. Buz gibi bir su. Çocuklar da bağırıyorlar çok soğuk diye.
Baba iPhone'unla bunun içini böyle gezdirsene.
Benim telefonuma su geçmiyor gibi.
İşte gezdirsene.
Ben burada yüzmeyi düşünüyordum. Mayomla gelmiştim ama hiç öyle bir şey yapamayacağım. İnanılmaz soğuk. Sizlere hızlıca Hasan Boğuldu'nun hikayesini anlatayım. Emine ile Hasan birbirlerini seven iki kişiymiş. Bunların evlenmesi töreler ve adetler yüzünden imkansızmış. Yalnız bir şartla evlenmelerine izin verilmiş. Sırtında tuz çuvalını taşıyıp e, yukarı aşağıdan buralara kadar sırtında taşır getirirse e, evlenmelerine izin verilecekmiş. Hasan da onu taşımış fakat sıcakta terleyerek tuz, tuzlar sırtında eridikçe sırtı yara olmuş. Artık dayanamamış. Buralarda bir yerde mola vermiş. E, mola verdiğinde çuvalı bıraktığında çuvalı Emine sırtlanmış. Emine de onunla birlikte çıkıyormuş bu yokuşları. O sırtlanmış, çuvalı götürmeye o devam etmiş. Hasan burada e, dinleniyor sanıyormuş. Fakat Hasan'dan bir daha haber alınmamış. Sonra geri dönüp Hasan'ı aramaya başladıklarında Hasan'ın gömleğini bulmuşlar. Dolayısıyla Hasan'ın da burada boğulduğu düşünülmektedir.
Uzun süre arayıp bulamadıktan sonra Emine de onun arkasından Hasan'ın gömleğiyle intihar etmiş. Buranın da hikayesi bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.